Umut katili olmayın beyler veya hanımefendiler. Umut katili olmayın. Umut katili olmak kötü bir şeydir. Bu objektif sinema objektifi. Video objektifi. Özellikle video objektifi. Sony'nin yirmi sekiz yüz otuz beş diye geçiyor. Sinemacılar çok tercih ettiği bir objektif ama Sony bunu fazla çıkartmadı. Hatta sıfırı bulunmuyor. Sony'nin elinde de yok. Ancak benim gibi değerli insanlarda değerli temiz ikinci elini bulabilirseniz şükredin. Yoksa her yerde bulunacak bir objektif değil. Ben normalde temiz olmasaydı almazdım. Zaten bunları kullanacak olan insanlar da temiz insanlardır. Böyle temiz derken herkes temizdir. Cümleyi çarpıştırmayın. Şu anlamda söylüyorum. Bunu kullanan adam sanata daha çok saygılı, daha çok önemsediği, yok diyafram, enstantane, flülük, netlik, o tarz detaylara, detay, arka fon, ön fon bilmem ne var ya, kadraj, her şeye önem verdiği için daha temiz kelimesini ona istinaden kullandım, bilginiz olsun. Daha çok hassas demek istedim yani. Anlayın lo. Öyle kendim ifade edebildim. Objektif aralıklıdır. En büyük özelliği de, en büyük özelliği de power zoom özelliği var. Yani elle çevirmiyorsun. Düğmesi var şurada, bir basıyorsun. Böyle giriyor, böyle çıkıyor, böyle giriyor. Bir, bir tatlı girişi, bir tatlı çıkışı var. Akıllara zarar. Lazımsa kaçırmayın.